Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Sivas'ın ilçe nüfuslarını iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. on yedi Doğanşar iki bin altı yüz seksen altı, on altı Gölova üç bin yüz altmış sekiz, on beş Akıncılar dört bin dokuz yüz elli yedi, on dört İmranlı yedi bin üç yüz elli iki, on üç Ulaş sekiz bin beş, on iki Altınyayla sekiz bin yedi yüz otuz dokuz, on bir Hafik dokuz bin yüz elli beş, on Koyulhisar on iki bin dört yüz doksan yedi, dokuz Divriği on altı bin yüz yetmiş yedi, sekiz Gürün on sekiz bin iki yüz seksen altı, yedi Kangal yirmi bin yüz otuz yedi, altı Zara yirmi bir bin altı yüz kırk sekiz, beş Gemerek yirmi bir bin sekiz yüz on, dört Suşehri yirmi beş bin dört yüz dört, üç Yıldızeli otuz bin üç yüz on üç, iki Şarkışla otuz yedi bin yedi yüz sekiz, bir Merkez üç yüz seksen sekiz bin yetmiş dokuz. iki bin yirmi iki yılı verilerine göre Sivas'ın toplam nüfusu altı yüz otuz altı bin yüz yirmi bir. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.